Evet, herkese selamlar. İnkılap tarihine devam ediyoruz. ANT Hoca ile beraberiz. Hocam buyurunuz, söz sizde.
Hocam merhabalar, nasılsınız?
Vallahi hocam yolunuzu gözler olduk. Arkadaşların hepsi bize yazıyor. ANT Hoca nerede? ANT Hoca nerede? İşte burada.
İşte burada ANT Hoca geldi. İnşallah kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam ederiz. Tüm konuları en yakın zamanda bitiririz. Zaten öğrenciler için hocam bence şey olarak güzel olacaktır. Zaten sınavlar yeni yeni bitti. Konular da bitmek üzere. Genel bir tekrar olabilir onlar için.
Tekrar yapıyoruz.
Güzel olacaktır hocam. Şimdi kaldığımız yerden bir devam edelim. Uyanan Avrupa, Sarsılan Osmanlı konusunda biz hocam Avrupa'nın gelişimini incelemiştik, işlemiştik. İşte coğrafi keşiflerin Osmanlı etkisi, sanayi inkılabının Osmanlı etkisi, Fransız ihtilalinin Osmanlı etkisi, Rönesans reform, bunlardan bahsetmiştik. Peki Osmanlı bunlardan kurtulmak için neler yapmıştı? Bunlara değinelim hocam. Osmanlı Tanzimat Fermanı'nı ilan ediyor. Tanzimat Fermanı'nda kısaca yani özetleyerek geçeceğim hocam. Hani çünkü genelde öğrenciler bunların genellikle hepsini özelliklerini biliyorlar. Sadece hatırlamak için söyleyeyim ben tekrardan. Tanzimat Fermanı'yla Osmanlı şunu yaptı. Dedi ki ya benim topraklarım ayrılıyor. Ben parçalanıyorum herhalde. Ne yapayım? Bu halkı bu devlete bağlı kılayım. Ne yapalım? Düşündüler, taşınlar, dediler ki ya herkesin can ve mal hürriyeti olsun. Herkesin bir özgürlüğü olsun. Herkes işte kanunlar önünde eşit olsun. Bunu söyleyince artık arkadaşlar Osmanlı halkında devlete karşı bir itibar oluşmaya başladı. Bağımlılığı, devlete karşı saygınlığı artmaya başladı. Hatta Tanzimat Fermanı'yla bile Müslümanlarla gayrimüslim arası şöyle bir durum var. Müslümanlar böyleydi, gayrimüslimler şöyleydi. Ama Tanzimat'ta şöyle bir eşitlik oldu arkadaşlar. İşte bu Osmanlı'nın tam bir devlet ve imparatorluk yapısına uygun bir davranıştı. O yüzden Tanzimat Fermanı Osmanlı'nın demokratikleşme yolunda çok önemli bir çakıl taşıdır arkadaşlar. Şimdi yani Avrupa'daki gelişmelere karşı Osmanlı aldığı önlemlerden bahsediyoruz. Sonra baktık ki ya Tanzimat Fermanı aslında tam manasıyla biz uygulayamadık. Bu işler böyle bir anda olmuyormuş. Azınlıklarımızı yabancı devletler de kullanmaya başladı, içerimizdeki azınlıkları ve Osmanlı bu sefer dedi ki ya şu azınlıklar Osmanlı'dan ayrılmasın, biz bir arada yaşayalım dedi ve ıslahat fermanını ilan etti bu sefer. Şimdi az önce böyle olan durum hocam ne oldu? Islahat fermanıyla azınlıklar bir tık daha üste geldi. Bu sefer Müslümanlar hoşnutsuz olmaya başladı. Yani ya ne oluyor?
Hayda dediler. Ne oluyor dediler, değil mi?
Yani bir anda hani eşitlik, tamam Müslümanlar daha ön plandaydı ama daha sonra eşitlik, yani onun tamam sesimiz çıkmadı ama şimdi azınlıklar daha ön plana çıkmaya başladı. Her alanda azınlıkları görmeye başladık. İşte hocam burada Osmanlı artık O dengeyi, o düzeni sağlayamadı maalesef ve hızlanış, yani çöküşteki hızlanış daha da artmış oldu. Yani Tanzimat ve Islahat Fermanı bu olaya bir merhem olamadı. Bu yarayı iyileştiremedi. Sonra dedik ki ya bu madem öyle oluyor, yani herkes ayrılıyor, biz bu halkı yönetime ortak edersek, yönetimde bu halkın bir ifade hakkı olursa Osmanlılar ayrılmazlar. Yani bunların tamamı, yani Tanzimat, Islahat, Meşrutiyet, bunların temel özellikleri Osmanlı'ya bağımlılığı arttırmak, halkın bağımlılığını arttırmak, aynı şekilde devletin dağılmasını engellemek. Amaçlar bunlar. Sonra meşrutiyet diye bir yönetim var. Yani o günkü çağlarda, o günkü yıllardaki bir cumhuriyet gibi düşünebilirsiniz. Kısaca meşrutiyet tanımını yapayım size. Bir padişah var, bir tane anayasa var, bir de meclis var. Mecliste halk demektir. Padişahla halkın bir arada olduğu, aynı zamanda bu yönetim sisteminde de bir anayasanın olduğu sistem arkadaşlar. Bu sistem gerçekten o günkü çağlarda Avrupa'da bayağı meşhur bir sistemdi. Padişahın otoritesi bir meclis tarafından, bir anayasa tarafından denetlendiğinden o günkü çağlarda cumhuriyet diyebilirsiniz. Şimdi bunu yaptı Osmanlı Devleti. Fakat burada da arkadaşlar farklı durumlar ortaya çıktı. Biliyorsunuz meşrutiyet 1876-77 yıllarında 2. Abdülhamit Han tarafından ilan edildi ve Osmanlı Devleti bir radikal bir değişiklikle yönetimde halkı da katmış oldu. Ama bu savaşlar vesaire gündeme gelince işte 93 Harbi buna örnektir. Osmanlı Devleti dedi ki tamam, meşrutiyeti bir kenara koyuyoruz. Tekrardan tek başımıza padişah olarak idare etmeye başlıyoruz. Aslında bu demokratikleşme çabası çok önemli bir adımdı ama Osmanlı Devleti bunu o yıllarda tam manasıyla değerlendiremedi. Yani anlayacağınız o ki arkadaşlar bu Avrupa'nın uyanışına Osmanlı bir türlü ayak uyduramadı. Yapmış olduğu çalışmalar, ıslahatlar yerinde olamadı ve Osmanlı Devleti'nin dağılışı hepten hızlandı. Sonra dönemin aydınları dediler ki ya fikirler üretelim, tartışalım, değerlendirelim. Nasıl Osmanlı çöküşten kurtarabiliriz, nasıl engelleyebiliriz? Sonra dediler ki Osmanlıcılık fikir akımını ortaya atalım. Osmanlıcılık fikir akımı arkadaşlar gerçekten tam bir imparatorluk düzeyinde bir devlet için çok bağlayıcı ve özellikler bakımından, yani diğerlerine göre baktığımız zaman, Batıcılık ve İslamcılık ve Türkçülüğe göre baktığımız zaman daha böyle geniş çerçevede, geniş yelpazede düşünebileceğimiz bir fikir akımıdır. Şimdi burada şunu söylüyor Osmanlıcılık fikir akımını savunanlar. Din, dil, ırk ayrımı yapmıyoruz.
Osmanlı topraklarında yaşayan herkes adamdır diyor yani.
Herkes Herkes adamdır, herkes eşittir hocam. Yani bölme yok. Hepimiz aynıyız. Hepimiz aynı yolun yolcusuyuz. Aynı gemideyiz diyoruz. Ve bu şekilde işte aslında bu Tanzimat olsun, ıslahat, meşrutiyet bunların temelinde Osmanlıca düşüncesi vardır. Yani Osmanlı'dan ayrılmasınlar. Bir şekilde bunları bir araya getirelim. Din, dil, ırk ayrımı yapmayalım. Herkes eşit olsun. Herkesin bir üst kimliği olsun. Yani tamam sen Lazsın, sen Çerkessin, sen Sırpsın, sen Rumsun, sen Ermenisin değil de biz Osmanlıyız. Yani üst kimliğimiz bu olsun. Fakat arkadaşlar bu da başarısız olacaktır. Neden? Bu nerede anlıyoruz? Mesela Balkan Savaşları çıkıyor hocam. Balkan Savaşları'nda bakıyoruz. Yani Rumlar var, işte Bulgarlar var, Sırplar var, Karadağlılar var. Bunların Osmanlı ile savaşması çok uluslu anlayış ve Osmanlıcılık anlayışını yok ettiğini gösteriyor. Yani biz demek ki bu Osmanlıcılığı tutturabilseydik bu devletlerle savaşmazdık mantıken. Yani Osmanlıcılık fikir akımı nerede çökmüş diye sorarlarsa Balkan Savaşları'nda çok açık bir şekilde çökmüştür. Eğer o savaş çıkmasaydı hep beraber yaşıyor olacak diyebilirdik. Sonra baktık ki ya Osmanlı Devleti Batı'yı örnek alırsa, Batı'yla uyum içerisinde olursa yıkılmaz. Hatta biz Lale Devri'nden bu yana Batı'yı hep örnek almışızdır. Bazen kılık kıyafetini, bazen işte düşünürlerini, bazen işte sanayisini, bazen yaşayış tarzını ama bizim örnek alışımız taklitten öteye çok gitmemiş hocam. Hep böyle taklitler etmişiz. Yani onda bu varsa hemen bize bunu almıyor. Uyarlama falan da değil yani. Bildiğin almışız, koymuşuz. Ya biz baktığımız zaman coğrafi olarak bir kere konum olarak Avrupa içerisinde değiliz. Yani kültürlerimiz farklı, geleneklerimiz farklı. Bir anda Batı kültürünü bize yerleştirmek, getirmek demek hocam bizim tamamen kendi kültürümüzü bozmuş. Hatta siz biraz edebiyatı da iyi bilirsiniz.
Estağfurullah.
Tanzimat döneminde bilirsiniz hocam böyle hani Doğu Batı karşıtlığı oluşmuş böyle. Doğu Batı sentezi oluşturmaya çalışmışlar ama herkes ayrı bir alem yani. Doğu'yu savunanlar, Batı'yı savunanlar. Yani o yüzden Batıcılık anlayışı taklitten öteye gitmediğinden o da Osmanlı çöküşten kurtaramamış. Yani eğer şöyle olsaydı Batı'nın teknolojisini, bilimini, sanayisini ciddi manada örnek alıp bize uyarlayıp kendimizce bir şey ortaya, ürün ortaya koyabilirsek, üretebilirsek, yani sonuç için üretime gidiyor. Üretim yapabilirseydik eğer, yani Batı tabii ki de o gün şartlarda medeniyet beşiği olarak gösterilmiştir. Mustafa Kemal Atatürk de Batı'yı örnek göstermiştir. Neden? Çünkü o gün çağlarda çağdaş taraf orasıydı. Medeniyet orasıydı. Mesela günümüzde Batı diyemezsin belki buna işte Asya dersin ya da benim Amerika dersin. Yani bu çağdaşlık, bu batılıcılık anlayışı her zaman değişebilir. Günün şartlarına göre değişebilir. O zamanlar Batı'yı örnek gösteriyor.
Zaten Osmanlı'nın altın yıllarında bilim, sanat, her şey en iyisi bizdeymiş yani.
En iyisi bizdeydi. Hatta şöyle düşündüğüm zaman İslam devletleri, Türk İslam devletleri beraber Orta Çağ Avrupa'sı karanlık bir devir yaşarken o feodalitenin olduğu, işte asmanın kesmenin olduğu, kitap okumanın, kitap okuyanın yakıldığı bir dönem olduğunu düşünürsek hocam. Yani İslam alemi ilk emri okuyla başlayan İslam aleminde ciddi manada bilim adamları ortaya çıkıyordu.
Evet, evet.
İşte İbn Sina'lar, Biruniler, Farabiler, bir sürü bilim adamı vardı.
Farabiler.
Muazzam bir şey vardı yani bir altyapı vardı burada. Fakat daha sonra Avrupalılar bunu ne yaptı? Bakın yani o durumu dengeye eşitledi. Osmanlı değil de Türk İslam devletleri ile beraber o çıkan bu yükselişi Avrupalılar eşitledi zaman içerisinde. Daha sonra öne geçti. Biz bu sefer geride kaldık ve biz şunu hep dedik ya biz yükseliriz ya biz büyüğüz. Yani biz yükseliş dönemi hep bunu Osmanlı hep bunu yaşadı. Özellikle 1600 yıllardan sonra dediler ki ya bakın bir geçmişe dönün bakın. Yani geçmişte atalarımız nasıl bu kadar büyüktü, nasıl yükseliş dönemindeydi? Bir bakın diye düşündüklerinde, söylediklerinde hayır ya biz de yükseliş dönemi, biz daha iyiyiz. O yüzden Batı'yı örnek almadılar, Batı'yla ilgilenmediler. Ne zaman ki Batı'yı ilgilenmeye başladılar hocam? Baktılar savaşları kaybediyoruz. Topraklarımız daralıyor.
18. yüzyıl, 19. yüzyıl. Her şey bitti.
Her şey bitmiş. Yani Viyana'yı kuşatıyorsun. Osmanlı, İstanbul'u Fatih kuşattı, toplarla kuşatıyorsun. Yani 200 yıl önceki teknolojiyle Viyana'ya gidiyorsun. Yani böyle olunca maalesef Osmanlı'nın yıkılışı kaçınılmazdı. Ki bu yıllara geldiğimiz zamanlarda yine kurtarabilirlerdi Osmanlı'yı ama artık temel çökmüştü. Temel yapı taşları çöktüğünden hocam artık Osmanlı'yı kurtaramazlar. Yani batıcılık da içi boş bir batıcılık olduğundan yani sadece görünüşte batıcılık anlayışı uygulandı ve Osmanlı çöküşten maalesef kurtaramadı hocam. Gelelim İslamcılığa, özellikle hocam 2. Abdülhamit döneminde devlet politikası haline gelmiştir İslamcılık ve bu sayede halifelik makamı ön planda tutularak tüm Müslümanları halife etrafını toplarsak, halife dediğimiz makam aynı zamanda padişahlık makamı iç içe olan bir makam. Yavuz Sultan Selim'den itibaren Osmanlı padişahları aynı zamanda halifeydiler. Böyle olunca tüm İslam alemi bir halifeye bağlıydı. Yani burada halifeliği, İslamcılığı ön plana tuttular. Bu şekilde dedik ki ya madem öyle azınlıklar gidiyor, gayrimüslimler ayrılıyor. Ama Müslümanları bir arada tutalım dedik. Yani artık çare yok. Ne yapalım? Müslümanları bir arada tutalım. Hocam o da Birinci Dünya Savaşı'nda çok net gördük ki Araplarla İngilizler işbirliği yaptılar. Bizim İslamcılık politikası çöktü. Yani nereden tutsak elimizde kaldı bu yıllarda. Maalesef mesela Birinci Dünya Savaşı'nda çok net bir şekilde biliyorsunuz işte Hicaz-Yemen cephesinde İngilizler oradaki bazıları, hepsini söylüyorum, bazı Arap kabilelerini Etkilediler. İşte size bağımsızlık vereceğiz, silah vereceğiz, kendi devletinizi kurun. Niye Osmanlı'ya bağlısın? Bakın Balkanlar ne güzel kendi devletlerini kurdu. Kafkaslar ortaya yeni devletler çıkıyor. Siz de kurun diye Arapları sürekli kışkırttılar. En sonunda bir Dünya Savaşı'nda bizim orada bir çöl kaplanımız vardı, Fahrettin Paşa. Maalesef hocam yani teslim olmak zorunda kaldı. Yani yıllar sonra kutsal topraklara işte İngiliz askerleri girmeye başladı. Bir söz vardır. Düşman içeride olunca kapı kilit tutmaz derler hocam. O yüzden de o topraklarda böyle bir mağlubiyet yaşamış olduk. Yani İslamcılığın özünde tüm Müslümanlığı bir araya getirip halife etrafında toplayıp Osmanlı'nın devamını sağlamak vardı. Maalesef bu da başarısız oldu. Sonra dedik ki kardeşim biz Türk'üz. Elimizde Türkçülük kaldı. Madem öyle Türkleri bir araya toplayalım.
Enver Paşa.
Enver Paşa bunun en büyük karakter örneğini ortaya koymuştur.
Turancılık.
Turancılık fikrini savunmuştur. Hocam aslında bu çok böyle basit bir şey değil. Yani belki Müslümanları bir araya getirmek ya da benim Batıcılık, Osmanlı bunlar biraz daha şey gözükebilir ama Türkleri bir araya getirmek yani her böyle Türk liderinin aslında içinden geçen, gönlünden geçen de ama uygulamaya koymasında çok zorlandığı, yani hepsi birbirinden parça pinçik bölünmüş. Yani bunları bir araya getirmek, bir arada olmak gerçekten zor. Hayal güzel, hedef güzel ama bu da hocam çöküyor. Nerede çöküyor? Mesela Kafkas cephesinde Almanlar bizi öyle bir kandırıyorlar ki hocam, diyorlar ki Bakü petrollerini biz alacağız Almanlar ama siz de Turancılığı gerçekleştireceksiniz diyor. Orta Asya'ya bir kapı açılacak Kafkaslardan diyorlar. Saldırılıyor. Enver Paşa da Sarıkamış Harekatı'nı yapıyor. İşte zamansız bir harekat. Şubat ayları, Mart ayları, hava soğuk. Erzurum, Kars'ı bilenler bilir zaten eksi işte 20, 25, 30 dereceler. 90 bin askerimiz donarak şehit oluyor. Yani böyle bazı yanlışlar da olunca hocam maalesef ne Osmanlı'yı çöküşten kurtarabiliyoruz, ne elimizdeki 3-5 askerimizi daha güzel bir şekilde diğer savaşlara hazırlayabiliyoruz. Maalesef ekonomi çökmüş, Osmanlı çökmüş. Bu şekilde Avrupa'nın uyanışına karşı gelemiyoruz. Zaten Osmanlı'yı bitiren durum böyle giden bir süreçte Dünya Savaşı'nın çıkması ve Dünya Savaşı'nın içine Osmanlı girmesi. Eğer Osmanlı Dünya Savaşı'na girmeseydi belki birkaç yıl daha ayakta kalabilirdi ama girmesi gerekti. Yani Osmanlı, o konumuz geldiği zaman yine devam ederiz.
Hızla savaşa doğru gidiyoruz hocam.
Hızla gidiyoruz bir şekilde hocam görüyorsun yani bu çöküşleri görünce artık bir son çare ne yaparsın? Yani köşeye sıkışan kedi ne yapar köpeğe? Yani en sonunda bir tırmalamaya başlar yani bir böyle kovalamaya başlar o köpeği. Ama işte Osmanlı Devleti burada o köşeye sıkıştı. En sonunda savaşı dedi ki Birinci Dünya Savaşı'na gireyim.
Ya hero ya mero dedi. Osmanlı mero oldu hocam. Maalesef kaybettik. Durum bundan ibaret. Uyanan Avrupa'ya sarsılan Osmanlı'yla karşılık vermeye çalıştık ama başarısız olduk hocam. Evet, birinci ünitemizin ilk iki konusu bu şekildeydi. Yani birinci konusu Uyanan Avrupa'da coğrafi keşifler, sanayi inkılabı, reform, Rönesans, Fransız İhtilali, bunlar Osmanlı karşısında Avrupa'nın güçlendiği alanlardı. Osmanlı da bu şekilde karşılık vermeye çalıştı ve maalesef başarısız oldu hocam. Bir sonraki konumuza geçeriz. Şimdi burada bırakalım hocam. Yine sözümüz olsun öğrencilerimize, sizin löh tayfaya da sözümüz olsun. Yine en çok yorum atana hocam ne yapalım? Bizim kitaptan verelim mi?
Vallahi hocam, vallahi maşallah var. Her ders bir sürpriz, her ders bir hediye, her ders bir çekiliş. Ben sana ne diyeyim hocam, en anlamlı tarihi sözü yazan, en çok like alan arkadaşa verelim.
Vallahi tarih söz mü olsun? Tamam. Herkes en güzel tarihi sözü yazsın.
Ne istiyorsan olsun.
O tarihi sözü ne kadar beğeni alırsa en çok beğeni alana onu kitabı gönderelim hocam. Ahmet hocam LGS ne ister kitabımızı gönderelim. Şurada çok az bir zaman kaldı sınava zaten. En azından bir genel tekrarlarını yaparlar hocam.
Teşekkür ederiz hocam. Bir sonraki videoda görüşürüz. Emeğinize sağlık.
Görüşürüz hocam. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.
Kendinize iyi bakın.